Bugün sizlerle beraber şey yapacağız. Talking Tom oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ben fırın alacağım. Biliyorsunuz ki ben bunu şimdi yeniden başladım. Yeniden başlamak istedim. Ay, yanlışlıkla çıktım ha. Şöyle suda yüzün işte, bakın. Tom sevgiline söylesene. Arkadaşlar, Tom iyice delirdi iyice. Ya tavşanla görüşeceğine o zaman Angela'yla niye görüşüyorsun? Angela nerede peki ya? Arkadaşlar, Angela'yı şu an Angela iyice delirmiş. Allah, tavşan o taraftan geç. Tom'la tavşanı artık karıştıracağım ya. Yavaş yavaştan hava kararıyor arkadaşlar. Akşam gece 3'te konuşturacağız bunları. Ama biraz videomuz uzayacak. Sonra da video değiştireceğiz. Ve bunlar tatlı zamanı. Ya Tom, sen niye böyle hep tuvaletine geliyor ya? Arkadaşlar, videoyu bir 5 dakika kapatıp duracağız. Sonra da yine sizlere devam ediyoruz. Bye bye.
Ağzınıza sıçayım arkadaşlar. Bokumu yine arkadaşlar. Sizin ağzınıza sıçarım. Sıçayım sizin ağzınıza. Bitir, bitir.
Arkadaşlar, bu videoyu bitiriyoruz. Bir dahaki videoda bu sefer onları konuşturacağız. Bir dahaki videoda konuşturacağız. Hepinize bay bay.